Arkadaşlar, bu akşam Korhan Hoca'yla bu Testo Taylan'ın korku evi dediğimiz videosunda ki çocuklar seyretmeye gitti, video çekmeye gittik. Ulan adam met mi içiyor ne bok içiyorsa yemin ediyorum elimde kalıyordu. Zor aldılar onu elimden. Yarın bu videoyu atıyorum. Korhan Hoca bıraksaydın da şunu kafasını gözünü bir kırsaydın ya.
Gerek yok hocam. Zaten dövdün yeterince. Gerek yok.
Ulan adam harbiden met mi içmiş, bok mu içmiş, kokain mi içmiş?
Şimdi Kadir Hoca evimize ziyarete geldi. Öğrencimi ağlıyor burada Hazal falan. Tamam bakın şöyle söyleyeceğim. Geldi bana saldırdı. Yarın ben de videoyu paylaşacağım. Bunun kanalı için ayrı çektik. Benim kanalım için ayrı çektik. Abi yok korkma, bir şey olmaz. Yarın kanalımda paylaşacağım. Ufak bir şaka yaptık, kara bir şaka. Kaldıramadı, geldi saldırdı. Yanındaki adam, çocuk da demeyeyim de adam da saldırdı bana. Yarın herkesin yüzü ortaya çıkacak. Bir şey diyor musunuz?